Herkese günaydın. Dün dolar endeksi gene uzun süredir çalışan yatay bandını çalıştırarak bir yükseliş başlattı. Fakat bu tabii Türk lirasına çok yansımadı. Onun yerine gram altını fazlasıyla etkiledi. Bir şimdi dolar Türk lirasına bakalım. 95.60 seviyesinden gelen yükselişler var dolar endeksinde. Bu da dolar Türk lirasının daha güçlü durmasına sebep oluyor. Şu an sabah saatlerinde 13 liranın üstündeyiz gene. Dolar endeksinin yukarıda tekrar bir 97, 96, 80 aralığına doğru hareket etmesini beklerim. Bu da dolar Türk lirasının daha güçlü durmasını sağlayacaktır. Şimdi geçelim dolar Türk lirası grafiğimize. Dün ilginç bir gündü aslında. Enflasyon verisinin, yüksek gelen enflasyon verisine rağmen dolar Türk lirasındaki düşüş aslında piyasanın artık yavaş yavaş normale döndüğünü bize gösteriyor. Diyeceksiniz ki enflasyon yükseliyor, dolar nasıl düşer? Dolar zaten 13.90'lara kadar, 14'lere kadar gelmesinin sebebi yüksek enflasyon açıklanacağını önceden satın almasıydı. Dolayısıyla dün yaşanan beklentileri satın aldı piyasa, gerçekleşmeleri de sattı. O yüzden artık sanki şu 18 liraya giden süreçteki o alım çılgınlığının pek kalmadığını görüyoruz dolarda. Bu da aslında ülke için oldukça hayırlı, iyi bir haber. Şimdi biraz grafiklerimize yakından bakalım. Şimdi dün bahsettiğim şu 12.67, 12.70, 12.50 civarları şuradaki bir yatay destek bölgemiz vardı. Dün bu bölgenin çalışması gerektiğini söylemiştim. Gelen satışlar buraya kadar ulaşamadı bile. Dolayısıyla burada tekrar bir alıcıyla karşılaştık. Burada 13.90 13.40 aralığının direnç olarak çalıştığını söyleyebilmemiz için 12.30'un kırılması gerekiyor. Aksi takdirde yükselen dipler, yükselen tepeler şeklinde doların yukarıya gideceğini tahmin ediyorum. Bu da 15.22, işte 14.60 civarlarında bir direncimiz var. Herhangi bir siyasi müdahale olmadığı takdirde bu yükselişin geleceğini tahmin ediyorum. Kısacası 12.30 altına stop koyarak yukarıda da 15.22 14.60 aralığını hedefleyerek alımlar denenebilir. Ancak bu bir trade olacaktır. Mutlaka hedeflere ulaşıldıkça pozisyon kapatmak gerekir. En ufak bir müdahalede çok sert satışlar da getirebilir bu seviyeler. Şimdi bir de gram altına bakalım. Dün açıkçası ons altındaki şu 1815-1809 aralığını kıran şu sert düşüşün gelmesini beklemiyordum. Bu bölgeden bir destek alıp yükselişine devam edeceğini tahmin ediyordum. Fakat dolar endeksindeki şu sert yükseliş ons altındaki düşüşleri tetikledi. Bu da tabi gram altının şuradaki 755 desteğinin altına kadar sarktığı bir geri çekilmeyi getirdi. Fakat dolar Türk lirasının güçlü durması gram altındaki satışların sınırlı olmasına neden oldu. Açıkçası gram altın içinde 728-711 bölgesi aşağıya kırılmadığı sürece yine yükselen dipler, yükselen tepeler şeklinde yükselişin devam edeceğini düşünüyorum. Yukarıdaki hedefimiz dün de söylediğim gibi 840-822 olmaya devam ediyor. Aşağıda 711 altı stoplu, yukarıda da 840-820 hedefli bir yükseliş beklediğimiz için de bu bölgeden alım yapılabilir. Ancak 811-812 altına stop koymak şartıyla. Yani şu aradaki riski göze alıp alamayacağınıza karar vermelisiniz. Yeni alım yapacaklar. Altını olanlar da maliyetlerine bakıp bu sürece karar vermeliler. Bu süreci değerlendirmeliler. Evet, yani kısacası dolar Türk lirasındaki yükselişin devamı sayesinde gram altında da 840-820 aralığına doğru bir hareket beklentim var. Evet, bugünlük bu kadar olsun. Kanalın daha fazla kişiye ulaşması için beğenilerinizi, eğer videolardan fayda gördüğünüzü düşünüyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.